Suriye sınırındaki iki Kıbrıs büyüklüğünde, altı bilmem ne kadar petrol dolu olan büyük bir hazine, bir rivayete göre dört trilyon dolar veya kırk, tamını bilmiyorum, bir servet var burada. Bunu bu mayınlı arazideki mayınları sökerek bu arazi İsrail firmalarına kırk veya elli yıllığına karşılıksız bila ücret verilecek. Ne yapacak? O da onun altındaki serveti toprak üstüne çıkartarak afiyetle yiyecek. İşte bu alınan kararı yirmi üç Temmuz iki bin dokuzda Anayasa Mahkemesi Türk milletinin yerinin altındaki kaynaklar millete aittir diyerek bunu bozdu. Bozduğu bu. Bozulan karar bu. Yani sen ey iktidar, milletin menfaatine olan varlığını yabancı şirketlere, firmalara, güçlere efendim peşkeş çekemezsin demektir bunun manası. İkincisi, bir başka hüküm daha, AK Partisi hükümeti İstanbul'un iş merkezi olan Galata Port ihalesinde efendim Sami Ofer'e ait şirkete bunu bilmem otuz yıl sonra ödemesini yapmak üzere taksi taksit bedava veriyor. Burada da Danıştay altıncı Dairesi altıya bir iki bin altı tarihinde bu kararı bozuyor. Diyor ki burası, burası Sami Ofer'e verilemez. Burası milletin menfaatine ait yerlerde, işlerde kullanılır. Geliri de Türk milletine aittir ve millet içindir. Bu kararı da ne yapıyor? Anayasa bozuyor. Affedersiniz, Danıştay bozuyor. Şimdi bunlar yola çıkıyorlar. Diyorlar ki efendim biz bir icraat yapıyoruz. Yaptığımız icraatı Anayasa Mahkemesi bozuyor, Danıştay bozuyor. Neyi bozuyor Anayasa Mahkemesi arkadaşlar? Danıştay neyi bozuyor? Türkiye'nin milli menfaatlerini korumak için yapılan peşkeşleri bozuyor. Öyle değil mi?
Bir sürü karar var böyle. Danıştay'ın bozduğu, Anayasa Mahkemesi'nin bozduğu bu kararlar, bu ihaleler. Şimdi diyor ki biz icraat yapıyoruz. Yaptığımız icraatı hayata geçiremiyoruz. Böyle bir hükümet olmaz. Onun için Anayasa Mahkemesi'nin yapısını değiştirmemiz, Danıştay'ın Danıştay'ı da hükümsüz hale getirmemiz lazım. Allah Allah. Peki Anayasa Mahkemesi bu kararı verirken bu karar nefsi bir menfaat karşılığında, bir çıkar karşılığında mı verdi, yoksa milletin âli menfaatleri karşılığında mı bu kararı verdi? Bakıyoruz ki milletin menfaatleri heder ediliyor, onları korumak için bu kararı verdi. Danıştay da keza verdiği kararlarda milletin âli menfaatlerini koruma hususunun olduğunu çok net ve açık görüyoruz.